Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırk tane kapsül açıyoruz. Bildiğiniz üzere kapsüllere indirim geldi. O yüzden ben de kırk tane kaptım. Hangisinden başlayayım Beko? Önerdim var mı?
Üçün biri.
Lan hangisinden? Bir sürü kapsül var burada. Efsane imza mı?
Üç.
Efsane normali mi?
Önce üç. Üçüncü sıradaki.
Üçün biri de yok bir de o şeyde. <laughs> Anahtar yok. Ve XANTARES geldi. Güzel güzel. İşte bunun golden'ını görürüz. Ördek atıyor adam, Allah Allah. Başka ne istiyorsun? Ya da ben açıyorum. Hop. Şunu açayım. Hızlı hızlı. Mezi geldi. Aman oğlum Mezi. Neyse. Başka istediğin var mı?
Hı?
Sen söyle bakayım. Onu açalım.
Ha, fark etmez ya.
Söyle amına. Geçen videoda aynı yaptın. Fark etmez dedin. Söyleyeceğim ha. Furkan ikiniz o videoda şey yaptınız, beni seyrettiniz.
Yok. Neyi
Hop. Baş çıktı. Bu ne lan parlak?
Parlak parlak duruyor mu? Neyi baş? Neyi baş?
Bilmiyorum, ucuzdur belki. elli sent falandır, bakalım. Ben de bundan açıyorum. Mouse geldi. Sen söyle bakayım. Hızlı hızlı hızlı.
on üç. on üç.
on üçüncü. Aybes'in iki. Hop.
Kırmızı gelecek.
Rob Solo.
Pembe geldi bak.
Pembe geldi.
Kırmızı bulmuş.
Başka? İstediğin var mı? Ya da ben açayım soruya. Ben niye sana soruyorum soru? Bu sefer kendim açıyorum. Hadi buradan XANTARES Gold. Allah, Alex B geldi. on yedi mi? Saydırıyorsun ya bir de Beko, beni uğraştırıyorsun. altı yedi daha on üç. Bu. Tekno aman okulum malı geldi. Beni seni diyor. Neyse. on yedi açtım zaten.
on yedi.
Daha önce on yedi açtım.
on altı. on üç aç.
Mongos on üç mü? on altı mı?
on beş. on beş şu an. İki tane aç.
yedi on bir on beş. Apex geldi. Baş geldi. Bu sefer ben açıyorum. Buradan hadi bir holo Spirit geldi. Sen söyle.
Gördüm. Austin iki bin yirmi beş şeylerin üçüncüsü olsun.
Şampiyon mu?
Aynen soru var ya.
Apex geldi yine.
Hepsini aynı açmıyorum. Şampiyon açmaktan Mantıklı.
Farklı şeyler çıktı. Netsiz çıktı. Bir tane bunu açasım geldi. Açtım. Parlak. Oo, bu iyi para eder. Spirit olduğu için. Sen söyle.
on dokuz.
Hepsini iki şimdi on dokuzu bul. altı <laughs> on üç on dokuz. Hadi on dokuz zor olduğu için aç, normal açayım dedim ve bu kim amına koyayım? Sıra bende. Ben de bundan istiyorum. Boş çıktı. Rob çıktı. Ne istiyorsun? Söyle. Hala kırmızı gelmedi.
bir.
Ne? Oğlum hızlı. Söyle.
on bir dedim ya. Hadi.
Duymadım. Götünden konuştuğu için anlamıyorum kardeşim. on bir zaten şu.
Ya sus sus sus.
Irkı sikisine. Açtım. Sıra bende. Bunu aç diyorum. Yine Spirit geldi. Söyle.
on dört.
on dört. dokuz.
Zaten ikinciyi aç.
Navi çıktı. Bit çıktı. Ambit'i. Ne? Dördüncü mü dedin?
E daha ne oğlum? İkinci.
İkinci mi? Hop! Apex! <laughs> Vay ballı götlü. Ballı götlü seni. Nasıl bildi de. İkinciyi aç. Altın gelecek. Senin var ya sen. <laughs> Ama para etmiyor. Ne kadardı bakalım mı?
Bakalım.
Neydi o? Şampiyonlar mı? Normal mi?
Pahalıdır oğlum o.
Normal mi açtık? Aha. Bit Apex nerede? Apex. Görmüyorum Apex'i. Körüm galiba. Hah, gördüm gördüm gördüm. Üç buçuk lira mı?
beş.
Beş buçuk.
beş.
Beş buçuk. İyi.
Evet.
İyi iyi iyi.
Oğlum daha
Hadi bir tane daha açayım şuradan. Buradan da bir tane kırmızı gelse. Oo, Zayvo geldi. Parlak. İyi eder ha bu. Eder.
ben ben bütün şansımı kullandım şimdi. Gerisi sende.
Hadi bakalım. Ben de kırmızı çıkardıysam. O mor çıkardım. Parlak. <laughs> Güzel güzel. Ama kırmızı lazım bir tane daha ya. Oo, <laughs> güzel güzel. <laughs> Oğlum üç tane mor geldi. Miko. Baksana. Sen söylüyorsun yine. Bassız bir şey çıksın ondan sonra ben açacağım.
Bak dokuzu aç, yediyi aç. Ondan sonra en son
yediyi aç. En son kaç? En sonuncu mu? Ne gelecek? Mor mu gelecek? Kırmızı gelecek?
ya mor ya pembe. En son pembe.
Bilemedim. Mavi geldi.
Gelmedi.
Ben şimdi imza kapsülü, şampiyona imza kapsülü açıyorum ve Apex geliyor. Parlak yine. Yine yedim şimdi. Normal parlak geldi. Bu ne kadar? Neyse bakarız sonra ya. <clears throat> Ne istiyorsun? Söyle bakayım ne açayım?
Evet Bekocuğum. Söyleyeceğim mi? Bıçak ağzımdan bıçakla mı alayım? Neyse bana açtım. Mizinho mu? Ne bu? Mizinho aynen. Aman okulum neyse. Neyse. Hadi söyle. İste bir şey. Açayım.
Dört.
Ne?
Dört dört.
dört. Götünden konuştunca hiç anlamadım. Bu ne lan, böyle isim varmış.
Ben sana bir tane kırmızı çıkardım zaten.
Hadi buradan çıkardım Zaybo. Hadi buradan ben çıkardım bir şey. Bu ne lan? Torzi. Hadi buradan bir şey çıktı. Olmadı dur. <laughs> Hop. Blitz. Söyle Beko. Olmadı. Ben o kadar çıkardım. üç mü?
Üç.
üç ve bir. Hemen. Tekno çıktı parlak. En sonunda Tekno çıktı Beko. Hadi ben açayım. bir mi iki mi? iki açayım. Kırmızı gözüktü ama ah, çıkmadı. Sen söyle. Son altı kapsül.
Yedi.
yedi yok, altı.
Altı.
altıncı mı?
Altı.
yedi üç geldi. Ben de üçüncüyü diyorum. Ben çıkartamayacağım galiba hocam. Söyle. dört tane var. Evet. Alo. Ya amına koyayım Beko senin. Üçüncüyü açıyorum ben. Naf çıktı. Naf ne lan, böyle bir oyuncu mu vardı? Takım galiba o. Aynen takım. Birinci açıyorum. Üçün birine. Nine. Hmm. Hadi normal açıyorum bu ikisini de. Kırmızı verirse <sighs> tadından yenmez. Hadi soldaki gelseydi ya. Woxic. O bu da olur. Güzel. Severim. A P'de var zaten benim. Hadi bunu da hızlı açtım ve baş çıktı. Karımız var mı, zararımız var mı bilmiyorum. Video sonunda yazıyordur kesin. Herkese iyi günler.